Sokağın sesi. Sokağın sesi. Sokağın sesi.
Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsimlerini sayabilir miyiz?
Burhanettin Kocamaz, Vahap Seçer, başka kim var?
Evet. Hamit Tuna.
Neyse, Hamit Tuna.
Evet. Partilerini biliyor musunuz?
H D P'den yok.
Yok, çıkarmadılar.
Yok, çıkarmadılar.
Peki hangisinin şansı daha çok sizce?
Burhanettin
Nedenini sorsak.
nedeni herhalde görüyorsunuz. Siz de görüyorsunuz.
Yapılanlar, hizmetler mi diyorsunuz?
Gez, geziyorsunuz. Siz bizden daha çok görürsünüz. Tamam kardeşim.
Yeterli diyorsunuz.
Bak şuralar hep daha önceleri kiraya verildiydi. Öyle gitti. Şimdi adam ne güzel yerler yaptı. Burayı güzelleştirdi. Ne bileyim, atık suyu yaptı. Efendime söylediğim yolları köyün en ücra köşesine kadar. Anamur'dan tut Pozantı'ya kadar.
Tanımıyorum abi.
Ya hiç bilmiyorum.
Şimdi Kocamaz İYİ Parti'de, daha evvel hani İYİ Parti'den, e, Vahap Seçer C H P'den, e, eski belediye başkanı şeyin, e, Toros'un belediye başkanı şu an e, ismini unuttum.
Toroslar'ın. Hamit Tuna.
<laughs> Hamit Tuna zaten de şeyden, yeni belediye başkanı adayı M H P'den.
Evet.
E,
AK Parti ile zaten birlikteler. Ortak aday.
evet, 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 evet.
Peki hangisinin şansını daha yüksek görüyorsunuz?
O da politika, hiçbir şey demeyeceğim. Yani politika çünkü öyle bir şey ki hani şuna, şunun hani şansı var dersiniz, ondan sonra tam tersi oluyor. Onun için hiç yorum yapmak <laughs> daha güzel.
E, Hamit Tuna AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak adayı.
Evet.
Vahap Seçer de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı.
Evet.
İYİ Parti'den de şu an mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz oldu.
Evet. Yani onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Yani şey, sadece iyi çalışıyorlar hepsi. Hepsi iyi çalışıyorlar. Yani hayırlısı neyse olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi çalışsınlar, kazansınlar. İyi çalışsınlar, kazansınlar.
Fark etmez diyorsunuz.
He, fark etmez.
Evet. Adayları tanıyor muyuz?
Ben yabancıyım da kocamanı tanıyorum, duyuyorum yani.
İyi çalıştığını duyuyorum Tarsus'tan ağrı.
Peki duyuyorsunuz ama görüyor musunuz sizce?
Kendini hiç görmedim. Fotoğraflarını gördüm.
Çalışmalarını görüyor musunuz?
Ha, çalışmaları ortada işte.
Evet.
Ha, bu kadar.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.
Evet, Kimler?
tanıyorum.
Bize sayabilir misiniz? Partileriyle birlikte.
Partileriyle birlikte.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, Vahap Seçer.
Evet.
E, Cumhur İttifakı'ndan Burhanettin Kocamaz, Hamit Tuna, değil mi?
Ee, İYİ Parti'den.
İYİ Parti, he, İYİ Parti'den Burhan, Hamit Tuna. Bunlar biliyoruz. Bir de Serdal Kuyucuoğlu var Cumhuriyet Halk Partisi'nden.
O seçilmedi.
Ha.
Parti ile AK Parti M H P karıştı biraz sanki.
Karıştı, evet. <laughs>
Hocam hangisinin şansını yüksek görüyorsunuz?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi ile hem Burhanettin Kocamaz'ın arasında geçecek gibi gözüküyor.
Neden peki? Hamit Tuna niye saf dışı bıraktınız? Neden kaldı?
Ya Hamit Tuna aslında çalıştı ama yine de o, e, öyle gözüküyor biraz yani. Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Yani e, Vahap Seçer'le Burhanettin Kocamaz arasında, arasında bir savaş oluyor.
geçiyor. evet, Evet, evet.
Yok, ben Mersinliyim. Ben başka şehirde çalışıyorum. Evet.
Peki Mersin Büyükşehir Belediye adaylarını tanıyor musunuz?
Birçoğunu tanıyorum.
Peki nasıl görüyorsunuz Mersin'de durumu, adayların durumunu?
Yani tabii e, görüştüğüm insanlarla siyaset çok konuşmuyorum ama e, Mersin'de her şey her zaman olabilir. Mersin çünkü e, çok kozmopolit bir yer. Evet. E, zaman zaman farklı siyasi akımlar e, daha ön plana çıkabiliyor. O yüzden de e, durum hakkında çok fazla net bir şey söyleyemeyeceğim.
Hamit Tuna'yı görüyorum.
Bir nedeni var mıdır?
Yok, yani öyle görüyorum, öyle hissediyorum.
Peki siz hangisini destekliyorsunuz?
Ben C H P'yim.
C H P'yi destekliyorsunuz ama Hamit Tuna'yı daha yüksek görüyorsunuz.
Evet. Yani çok C H P tabanı ona verecek gibi. Öyle duyuyorum.
Öyle duyumlar alıyorsunuz.
Öyle duyumlar alıyorum.
Tabii ki de yani Mersin, bilmiyorum, saymakla bitmez Mersin'in güzellikleri.
Yani çok araştırmadım ama kaçını biliyoruz.
Sayabilir miyiz?
Burhanettin Kocamaz Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. İYİ Parti'ye geçti.
Evet, hala mevcut başkan.
Evet, e, C H P'den adayı Vahap Seçer sanırım.
Evet.
Bunları biliyorum. Çok da araştırmadım. AK Parti.
E, Hamit Tuna da Toroslar mevcut başkanı.
Mevcut belediye başkanı.
E, Evet, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ortak adayı.
Evet.
Hangisini daha şanslı görüyorsunuz ve hangisi e, daha güzel işler yapabilir sizce?
Bence e, AK Parti'ye geçerse çok daha iyi işler yapabilir. Niye? E, çünkü belediye başkanı iktidardan olduğu zaman farklı oluyor. Bakın, bugün, Evet, destek farklı oluyor.
destek fazla oluyor. Hı hı.
O yüzden AK Parti'ye verirse daha iyi.
İkisi birlikte olarak kazanırsa ve Hamit Tuna Mersin'de başkan olursa neler değişir?
Yani bir şey değişeceğini sanmıyorum. Hangisi gelirse gelsin zaten normal standart şartlar içerisinde çalışma oluyor.
Evet.
Size göre hangisi daha şanslı Mersin'de kazanma bakımından?
Yani Hamit Tuna daha şanslı gibi gözüküyor ittifak olarak.
Peki varsayalım Hamit Tuna e, geldi, kazandı.
Evet.
Mersin'de neler yapar ve neler yapmalı?
Trafik, işsizlik var, göç var.
Hamit Tuna'nın bunlara başaracağını düşünüyor musunuz?
Hamit Tuna AK Parti iktidarı da arkasına alırsa başarır bence.
E, hizmet veren kişiler gelsin. Burada partinin hiçbirinin önemi yok. Benim düşüncem budur. Ama herkesin gönlünde bir aslan yatar.
Siz kimi önde görüyorsunuz?
Ee, şu anki Burhanettin Bey'i görüyorum. Yani çünkü onu daha iyi tanıyoruz. Yaptıkları Tarsus'ta da
Yani çalışmalarını beğendiğiniz için.
E, kesinlikle çalışmaları yani e, şu anda artıları olduğu için çalışmaları e, şu anki projeleri de eğer bir daha fırsat verilirse daha iyi projelerde bulunacağını düşünüyorum. E, eğer belki beş yıl daha kalabilirse belki o hayalindekileri daha fazla yapacaktır. Yeni gelen ancak borçlardır, şunlardır, bunlardır, belki onlarla uğraşacaktır. Zaman geçecektir. Bir beş yıl daha isteyecektir. Hep bunlar bir kayıptır.
Kaç yıldır Mersin'deyiz?
Yaklaşık on üç yıldır Mersin'deyim.
on üç yıldır.
Evet.
beş yıl önce farklı bir iktidar vardı Mersin'de. Biliyorsunuz. Ona nazaran Mersin'de değişen bir şeyler var mı sizce?
Yok, aynı.
Aynı şeyler devam etti diyorsunuz.
Evet.
Büyükşehir adayları belli oldu hocam. Biliyor musunuz, tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Kimler, bize bir sayabilir misiniz?
Valla birisi C H P'li o şeydir. Birisi Burhanettin'dir.
İYİ Parti'den.
İYİ Parti'den. Birisi Hamit Tuna'dır. AK Parti'den.
Ve Milliyetçi, aslında Milliyetçi Hareket Partisi'nden ama AK Parti'nin ortak adayı.
Tamam. Birisi de şeydir. Birisi de o C H P'nin ismi nedir ya o?
Vahap Seçer.
Yani Vahap Seçer. Ha, birisi de odur.
Vallahi şu anda adaylar Burhanettin Kocamaz var.
Hangi partiden?
Hamit Tuna var, İYİ Parti'den.
Evet, Hamit Tuna.
Ee, Cumhur İttifakı'nın.
Evet.
Başka diğerleri de Vahit Seçer herhalde. C H P'den.
Vahap Seçer.
Vahap Seçer C H P'den.
Evet.
Şu anda yani biliyorsunuz Mersin'de kıran kırana bir seçim olacak.
Farklı bir seçim değil mi bu sene?
Çok farklı bir seçim. Ee, bence Yani çok kimse yani ben kazandım büyük bir şey beklemesin.
bizler de heyecanlıyız.
Yani büyük bir heyecan herkes bu Mersin'de bence beklemesi lazım.
Sizce böyle e, tabii hızlı bir yarış ama.
Çok hızlı bir yarış.
Evet.
Ee, bildiğiniz
az bir farkla, yenen de az bir farkla alacak değil mi?
Yani şu anda büyük bir ihtimal herkes e, Hamit Tuna'nın üzerinde duruyor. Hamit Tuna bu işi alıp götürecek diye biliyor. Çünkü Hamit Tuna'nın yaptıkları, ha diyor ya yaptıkları yapacakları teminatıdır.
Neler yaptı sizce?
Yani Toroslara çok e, büyük e, emekleri var.
Sizler Toroslar'da mı oturuyorsunuz?
Toroslar'da oturuyoruz. Toroslar'da oturan biri olarak Hamit Tuna'nın yaptıklarını takdir ediyoruz. Her ne kadar da yani ona oy vermesek de ama yaptıklarını biliyoruz. Göz ardı etmiyoruz.
Yani normal partiniz onun tam karşıtı mı?
Tam karşıtı.
Ama e, oturduğunuz yerde ona veriyorsunuz.
E, tabii ki.
Belediye seçimlerinde muhakkak insanlar çalışan kişilere versinler. Yani burada partinin hiçbir önemi yok. Burada tek şey çalışan kişilere versinler. Çünkü burada çoluğumuz, çocuğumuz, torunlarımız hep bunlara kalacak.
Sokağın sesi. Sokağın sesi. Sokağın sesi.